Kapa kapa kapa. Kapa.
Dur dur. Kapadım, korkma.
Time to jump.
Aa, kör. Double door, double door.
I'll handle this.
Riske atamazdım. Elimde bıçakla açtım değil mi ultiyi en son?
Evet.
Fuck.
I'm back.
One enemy remaining.
Ah ah. Ah be. <laughs> Baba Fro ya. Vallahi Emrah'ım Baba Fro ya.
I belong here.
İki bıçak oldum aldım oğlum, bunlar ne yapıyor?
We all belong here.
Salaklar.
I'm out of here.
İki bıçak attın. İki bıçak attın oğlum ya. What the fuck. The bitch told you girl you're the best, but I already know.